Oh, ciğerim yanıyor, ciğerim. Kocamı dostuyla basmak da varmış kaderde. Bu göz bunları da görecekmiş.
Al iç şunu Esin, aç. Esin, sen emin misin? Bir yanlışın olmasın yavrum. Ya Vedat Bey benim bildiğim aklı başında, evine yuvasına bağlı, güzel düzgün bir insandır. Niye böyle bir şey yapsın?
Ben de öyle düşünürdüm. Herkes yapar, benim kocam yapmaz derdim ama... Demek bir kuyruk sallayan olunca böyle gidiyorlar işte arkasından.
Hay Allah ya. Yani sen Vedat Bey'in dostu var diyorsun, öyle mi?
Var var. Hem de sizin komşunuz. Kaç yıllık kocam beni boşamaya kalktı o Hülya denen şırfıntı yüzünden.
Kim? Bizim Hülya mı?
Bilmiyorum ne Allah'ın belası olduğunu. Şu sizin karşı binada oturuyor.
Allah Allah ya, Hülya çok kendi halinde bir insandır. Yani öyle bir şey yapmaz ama...
Ya öylesinden korkacaksın asıl. Vedat o kadın yüzünden kızımıza da bana da sırtını döndü ya. Evinden barkından soğudu adam. Yani artık büyü mü yaptı ne yaptıysa ben hiç bilmiyorum. Kırk yıllık yuvamıza ateş düşürdü o kadın, ateş.
Anne ben geldim. Anne. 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 Ne oldu burada? Sana ne oldu anne?
Zeynep'im boş ver. Sen hiçbir şey bilme daha iyi.
Anneciğim nasıl boş vereyim? Nasıl boş vereyim? Ortalık yangın yerine dönmüş, sen burada oturmuş ağlıyorsun.
Zeynep'im ne olur bana hiçbir şey sorma. Hiçbir şey sorma.
Biz de Hülya'yı hiç böyle sanmazdık. Ne kadar masum görünürdü. Meğer ne yere bakan yürek yakanmış o.
Ya Allah bilir evinize de girip çıkıyordu değil mi? Vallahi kocalarınıza mukayyet olsaydınız.
Ay kaç yıllık komşumuza yol. Girip çıkardık tabii birbirimizin evine.
Değil eve, mahalleye sokulacak kadın değil o ayol. Ama ben biliyorum bu Hülya'nın şimdiki meselesi değil. Gençken de böyleydi bu. Vedat'ı elimden almaya kalkmıştı. Tabii o zaman elde edemedi. Şimdi de Vedat koskoca hastanenin başhekimi olunca geçirdi pençelerini Vedat'ıma.
Ah dostlar ah. Ben yandım, siz yanmayın. Bu kadına dikkat edin. Bu kadının gözü göz değil. Vallahi sonra evsiz, barksız, yuvasız kalırsınız. Benim gibi dövünür durursunuz sonra.
Aman Allah'ım, evlerden ırak görüyor musun?
Analı kızı nasıl da masum görünüyorlardı.
Ya bunun bir de kızı var, anasından beter.
Zeynep mi? O ne yaptı ki?
Ne yapmadı ki o Zeynep? Zengin adam avcısı. Böyle kodaman adamları ağına düşürüp paralarını yiyor.
Yok canım. Ya Zeynep tıp fakültesinde okumuyor mu? Doktor olacak o. Bir yanlışın vardır Esin senin.
Siz bana sorun onları, bana. Çok yüreğim yandı benim. Durun. Bakın size ne göstereceğim. Bak. Alın bakın. Kendi gözlerinizle görün Zeynep'in marifetlerini.
Aa, daha neler göreceğim, şu hale bak, kepazeliğe bak.
Ya doktorluk moktorluk hikaye. Eskort bu kız, eskort. Zengin adamlarla para karşılığı düşüp kalkıyor. Analı kızlı bu yolun yolcusu bunlar. E siz de tabii bilmeden mahallenizde tutuyorsunuz bunları. Ama ben size söyleyeyim, öyle bana bir şey olmaz diye kapınızı kapatıp oturmayın. Bu işler hiç belli olmaz. Yani kadın koskoca doktoru kandırdı ya. Kızı desen koca hastaneyi birbirine kattı. Bakın bugün bana, yarın size.
Vallahi bir yaşıma daha girdim. Biz bunları hiç tanımamışız. Nasıl kandırmışlar bizi bunca sene bunlar ya?
Yürü Şenay yürü. Mahalleliyi toplayalım da gösterelim şu ahlaksız kadınlara dünya kaç bucak.
Annem ağlama artık ne olur. Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Söyle kim yaptı kim?
Defolun gidin mahallemize, Allah cezanızı versin size. Şu hale bak.
Ne oluyor? Niye bağırıyor bu insanlar?
Bilmiyorum, dur ben bakarım. Ne ne oluyor? Ya bu insanlar bizim evimizi niye taşlıyor?
Zeynep! Yavrum iyi misin? Çok kötüyüm. Bir yerine bir şey olmadı değil mi?
Kalbim acıyor. Biz bunları niye yaşıyoruz? Biz kime ne yaptık ki? Ben dayanamıyorum artık.
Gidin! Ahlaksızlar! Namussuzlar!